Salatalığı görüyor musunuz mu? Salkım salkım.
Bunu Birgül geline çekelim.
Birgül gelin. Canın yerisin yavrum. Hayatın domatesi de gel göster şuradan.
Bak canım. Burada da süs biberler turşu mu yapacağım bunu Birgül geline?
Evet.
Vallahi.
Turşu basım. Gelin sever bizim kurbat arvadı. Şu salatalıkları göster ki bas bas bas.
Vallahi.
Ay ay ay.
Ay.
Aa, burada da varmış bir kök. Şunları da alalım.
Onu da topla canım.
Alalım alalım. Vallahi bir
Şu salatalığı da alsana Bahar abla. Büyüsün, büyüsün öbürleri.
şunu şunu mu?
Aha.
Dur dur, nazik alak yani. Dur dur dur.
Bence de. Kökünü çekip kopar.
<laughs> Kökünü de çekmeyek. Görümce bu yavrum, görümce. Ay. Buradan Hatay'a götürelim.
Aa, yok artık.
Yok artık şu domateslerimizi.
Bunları aldın mı buradaki biberi? Var.
Aa, varmış orada varmış.
Aha. Hadi onları da topla.
Toplayalım. Bacım.
Heh.
Çok severim böyle şeyleri.
Tamam.
Bayılırım. Bayılırım.